Yöneticilik kariyerimi bırakarak ülkeme hizmet etme arzusuyla çıktığım eğitmenlik yolculuğunda otuz yılı geride bırakırken farklı sektörlerde yer alan yüzlerce şirketle eğitimler gerçekleştirdim. Konferanslar verdim. Eğitim verdiğim şirketler arasında dünyanın sayılı şirketleri yer aldılar ve halen almayı sürdürmektedirler. Bunlar içinde Coca-Cola, McDonald's, Festo, üç M, H P, Türk Telekom, Cisco, Daikin, B P ve bunun gibi daha birçoklarını sayabiliriz. Web sitemin referanslarım bölümünde üç yüzden fazla şirketin yer aldığı listeyi inceleyebilirsiniz. Eğitimlerimin içeriklerini dünyadaki en güncel ve yararlı bilgilere ulaşıp bunları kendi bilgi ve ülkemdeki deneyimlerimle sentezleyerek tasarladım. Bu eğitimleri alan ve sayıları kırk bin kişiye ulaşan öğrencilerim iş yaşamlarında daha verimli olmak suretiyle kariyerlerini geliştirdiler ve çalıştıkları şirketlere ciro ve karlılıklarına önemli katkılar yaptılar. Bu katılımcılar kendilerinde oluşan gelişmelerle her zaman yeni katılımcılara referans olmuşlardır. Arzu eden kişiler bu eğitimlerin kalite ve etkisi konusunda kendilerine başvurup bilgi alabilirler. Türkiye'nin sosyo-kültürel yapısını dikkate alarak yazdığım ilk basımı bin dokuz yüz doksan yedide yapılan Satışta Profesyonellik adlı kitabım satış profesyonelleri tarafından büyük bir ilgi gördü. Defalarca basılan bu ilk kitabım beni izleyen satış kitabı yazarlarına da ilham kaynağı olmuştur. İkinci ve üçüncü kitaplarım Satışı Cepheden Yönetmek ve Toplulukları İkna Sanatı sadece iş dünyasına değil, eğitmenlere de rehber olmuştur. Yeni satış kitabımın yazılma süreci ise devam etmektedir. Spor her zaman yaşamımın önemli bir parçası olmuştur. Müziğe ve özellikle erken yaşlarda başlayan gitara olan merakım beni bugün çalmaktan büyük keyif aldığım flamenko gitara yönlendirmiştir. Birikimlerimle ülkemin çalışanlarının iş ve sosyal yaşamlarına katkıda bulunmayı sürdürmekteyim.